Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel teorilerim var arkadaşlar. Öncelikle bunu demek istiyorum. Arkadaşlar artık videolar cumartesi, pazar ve pazartesi günü gelecek arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Biraz hastayım arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Bir de arkadaşlar artık videolar cumartesi, pazar, pazartesi gelecek. Çünkü cumartesi, yani daha doğrusu pazar günü video çekeceğim. Cumartesi ya of pazar günü video çekeceğim. Pazartesi günü atacağım arkadaşlar. Nedeni çok belli, okul nedeni. Şimdi hemen okuyorum. Gabriel Adrien'in Emily'nin olduğu yere gitti, gittiğini gör, görmesine izin verdi. Çünkü Adrien'in hissede, hissedeceği büyük duygusal etkiyi biliyordu ve böylece bundan faydalanabilecek ve Beyaz Kedi'de Marinette'e yaptığı gibi onu onu başyapıtına dönüştürebilecekti. Evet arkadaşlar, bölüm yayınlandı. Doğru, bölüm yayınlandı. Ama yine de bölümle alakalı önce göstereceklerim teoriyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, bilmeyenler için de söyleyeyim ne de olsa. <clears throat> Adrien'in e, annesini gördü. Malhak Mult. Gabriel buna izin verdi. Bilerek annesini gösterdi Adrien'a ve Adrien'a kullanıldı. Bu arada arkadaşlar çok fazla yüzükle alakalı şey vardı arkadaşlar. Gabriel yüzünü elliyordu ve Adrien onun dediği her şeyi yapıyordu. Yani artık Adrien bir his canavarı olduğunu bize kanıtladı arkadaşlar. Maalesef Adrien bir his canavarı ya da bir şeytan, bir cin vesaire vesaire, artık ne olduğunu bilemiyorum. Siz bulun. Ama hep yani arkadaşlar hep bir adam yüzünü hep oynattığında, bilerek ellediğinde, e, ovuşturduğunda bir insan hep mi onun dediğini yapar ya? Kesin his canavarı bu. Gerizekalı Thomas. Thomas, Allah senin belanı versin. Çok sevdiğimiz bir karaktere gittin, his canavarı yaptın ya. Allah seni alsın Thomas, başka bir şey diyemiyorum. İlk teorimiz bu şekildeydi. Aslında bu ikinci teoriydi, benim dediğim teoriydi ama kesin doğru. Bu da zaten kimin teorisi olduğu çok belli. Arkadaşımın teorisi. Ee, üçüncü diyelim. Çünkü yani ikinci yaptığım şey de teoriydi. Benim dediğim şey de teoriydi yani bildiğiniz. O yüzden üçüncü oluyor. Üçüncü teorimize geçelim. <clears throat> Madem konumuz Adrien, o yüzden Adrien'le ilgili bir şey göstereyim arkadaşlar. Bir tane arkadaşımız Dragon Ray adlı bir karakter yapmış. Adrien'in dönüşümü e, ejderha mucizesini Adrien kullanmış ve çok şekil ve çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakın buradan bir ejderha geçiyormuş gibisine. Bu e, buraya bot takıp buraya takmamak farklı bir gariplik tabii ama neyse. Sonra Adrien'in elleri, saçı falan çok mükemmel olmuş arkadaşlar. Dragon Ray mükemmel bir karakter olmuş. Buradan arkadaşımızı da tebrik ediyorum. Ee, Adrien ejderha mucizesini kullansaydı nasıl olurdu adlı bir çalışmamız diyelim burada. Dördüncü teorimize geçelim.
Garip teori değil aslında, bilgi diyebiliriz artık, ne dersiniz, ama çok güzel. Şimdi asıl soruya gelelim. Buzotör bir mi, Buzotör iki mi? Çok haklı arkadaşımız. Buzotör bir mi daha güzel, Buzotör iki mi? Yani daha sonra Buzotör birdeki, birdeki sahne mi daha güzel? Meleket sahnesi, Buzotör ikideki Meleket sahnesi mi güzel? Yani cidden karar ver desem veremem arkadaşlar. Bence ikisi de efsane sahnelerde zaten tüm bölüm boyunca Meleket vardı bunda. Bunda da tüm bölüm boyunca Meleket vardı. İkisi de çok güzel Meleket sahneleri sunmuştu bize. Bu arada tut- yaptığımız teori çıktı. Buzotör iki de full. Ya full değil de Meleket sahnesi kesinlikle görünecek diyorum ve kesinlikle Meleket sahnesi gözüktü arkadaşlar. Kolay bir teoriydi şimdi, hiç yalan söylemeyelim. Herkes bu teoriyi yapmıştır. Ama yine de ben de yaptım arkadaşlar. Biliyordum yine Meleket sahnesinin geldiğini ve yine Meleket sahneleri sahnesi değil hatta sahneleri geldi arkadaşlar. Kaçıncı teori olduğunu unuttum. Sanırım dörttü bu. Beşinciye geçelim. Bu arada cidden beşinciymiş arkadaşlar. Hemen okuyorum. Mucize kutusunun şifresinin Adrien'in saç rengi ve ardından göz rengi veya kara kedinin olduğunu fark ettiniz mi? Kara kedinin olduğunu düşünmüyorum. Adrien'in olduğunu düşünüyorum. Ee, bakın bir yani buna basıyor, sonra buna, sonra buna, sonra buna basıyor. Zaten yazıyor. Bastığı şeyler bir ilk olarak buna, ikinci, üçüncü olarak buna, dördüncü olarak da buna. Garip bir teori ve haklı olabilir. Çünkü sarı, Adrien'in saçı sarı ve üç tane yeşil ton Adrien'in saçı. Daha sonra göz ve evet göz gerçi tamam yanlış dedik. Ee, e, ne diyecektim? Ha doğru, göz rengi. Ve üç tane yeşil renk tonuna tıklıyor. Mailçimiz, Urbeciğimiz. <clears throat> Ee, bu da beşinci teorimizde. Bence çok sağlam ve güzel bir teori arkadaşlar. Tek bu kardeşimizden görüyorum. Tebrik ediyorum böyle bir teori yaptığına. Doğru çıkmasa bile çok sevdiğim bir teori. Çünkü saç rengi ve göz rengi cidden nokta atışı olduğunu düşünüyorum. Altıncı teorimize geçelim. Bu yanlış bir teori, o yüzden ben baştan bir teori yapacağım. Ama okuyorum. Güzel bir teori bana göre yine de. Bunun Felix akumatizesi olması için dua ediyorum. Olamaz çünkü burada bir kara kedi mucizesi var. Bunun e, bir Felix kara kedi mucizesi kullanması için dua ediyorum. Demek demeliydim arkadaşım. Çünkü yani burada bir kara kedi mucizesi göstermiş. Ondan sonra böyle birini göstermiş. Yani ben bunun akumatize olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. E, direkt e, kara kedi mucizesini başkası kullanmış ve böyle siyah renk saçlı garip, artık kim olduğunu bilemiyorum. Bu yüzden çok fazla teori yapamıyorum. Garip bir kardeşimize dönüşmüş. Felix'in yüzüne benziyor. Hatta Adrien'inkine benziyor. Adrien da Felix'e benziyor. Felix de Adrien'e benziyor. O yüzden Adrien eşittir Felix. Yani bu Felix olmalı büyük ihtimal. Ama böyle biri de böyle demişti arkadaşlar. Acaba bu Adrien'in çocuğu ileriki zamanlardan mı geldi? Haklı olabilir. Ne de olsa Adrien'in çocuğu olsa Adrien'in çocuğu da Adrien'e benzeyebilir. Adrien eşittir Adrien'in çocuğu da diyebiliriz. Ya Adrien'in çocuğu ya da Felix bu arkadaşlar. Akumatize olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü kara kedi mucizesi var burada gördüğünüz üzere. Ve kara kedi var. Kara kedi Buna bir teori yapamadım işte. Kara kedi mucizesi var işte, biri kullanmış buna dönüşmüş. Ya Adrien'in çocuğudur ya da Felix'tir. Melek falan olmaz. Bu teori burada biter arkadaşlar. Bu teoriyi burada bitirin. Çünkü ya Felix ya da Adrien'in çocuğu. Yani bu tipe baksanıza, Adrien'e çok benzemiyor mu arkadaşlar? Aynı Adrien ama sarı saç yok, siyah saç var. Gerçi bazı e, kahramanlar dönüşünde farklı saç renkleri sahip olabiliyor. Bakın Felix yine olabilir. Yeni teori bitmedi. Ama bilmiyorum, Adrien'in çocuğu da olabilir çünkü biraz siyah saçlı ve Adrien'e benziyor. Neyse, biraz beynim yandı, sizin de fazla yanmasın ve öbür teorimize geçelim. Bu diğer, direkt son teoriymiş arkadaşlar ve bu bir bilgi. Bilgiyi sonradan söyleyeceğim. Sadece birlikte oldukları bir sahne istiyorum. Hızlı da olsa birkaç saniye de olsa mutlu olurum. Aslında teoriyi tabii ki de giriyor. Yani ikisinin olacağı bir sahne olacak demek istemiş arkadaş burada resmen. Ve evet, hızlı da olsa oldu. Hızlı da olsa kısmına iyi bakın. Hızlı oldu çünkü. Sadece yan yana gördük. Ee, son bölüm Ephemeral bölümünde bildiğiniz gibi bütün kahramanlar gelmişti. Mor Purple e, havalı bir isim, ben öyle diyorum bu yüzden. Gerçi mor mor oldu, garip oldu. Neyse, Mor Kaplan direkt ve Viperion, e, ikisinin olduğu bir sahne var arkadaşlar. Biraz dikkat ederseniz zaten bütün kahramanlar şu kasa şeklindeki garip bir adam vardı. Onu yenmeye çalışıyorlardı ve bütün karakterler oradaydı. Zaten e, Mor Kaplan gözüküyordu. Loki'yi zaten dememe gerek yok. Bölümü izleyen herkes biliyor. Her sahnede, her dakikada, her dakikada, her sahnede demek istedim. Her dakikada, her sahnede, her sahnede, her şeyde zaten Loki oldu. Oradaydı vardı, orada da vardı yani. Ve ikisi bir arada oldu. Sadece küçük oldu, hızlı oldu. Te, gerçi ikisi zaten kimliğini bilmediği için pek müla şaka diyorlar sanırım. Yani pek konuşmayı, konuşmuyorlar. dokuz tane karakter var zaten ve savaşlar. Bu yüzden pek sohbet falan görmedik bunlardan. <clears throat> Ama ileriki bölümlerde tabii ki de olacak. Yani iki tane iki karaktere mucize veriyorsun ve ikisi de hiç konuşmuyor. Yani bu çok saçma olur. Thomas burada büyük bir linç yer. Yani ilk teorimize gidelim. Adrien burada e, şey olduğunu zaten kanıtladı. Linç yemedi Thomas. Ne olduğunu bir dakika. Hiç canavar olduğunu kanıtladı. E, bu arada e, ne diyecektim ya, biraz e, uçuk bir teori ama belki Adrien hiç canavar değildir. Harikaları hatırlayın arkadaşlar. E, ya harika gibiyse ya bir insanı kontrol etme yüzüğüyse o his canavarı değil, e, yüzüğü değilse. <clears throat> İstediğim bir kişiyi kontrol etme ise ya yüzük, bilmiyorum, fazla kaçık oldu. Neyse. Zaten Adrien his canavar olduğunu, onun gibi bir şey olduğunu kanıtladı. Yani artık ikisini, bu zaten bir saçmalık zaten Adrien'in his canavar olması. Üstüne bir de bu ikisi bir sahnede görülmeyecek. Yani konuşmayacak. Çok büyük saçmalık olur. Çok büyük linç alırım. Artık bu çizgi filmi izlemem ben arkadaşlar. Filmi diyelim. Çünkü e, biraz büyüklüğü hitap ediyor. Sahnelerini anlatmama gerek yok. Neyse, çok boş yaptım. E, bütün teorilerimiz bitti. Teorilerimi, teorilerimi ben çok beğendim. Sizin de sevdiğinizi düşündüm. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz hastaydım, kusura bakmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.